Oğlunu atar mısın o zaman? Transferde.
Gelmiyor mu sen?
Şelaleyin mi? Geçen sene geldiler.
Muhtarım kolay gelsin muhtarım.
Yanlış yere gitmiş.
Valla yaklaşık bir saat önce arkadaşlar derenin renginin yine koyu aktığını bana bildirdiler. Gelip baktığımda balık ölümlerinin olduğunu gördük. Daha önce defalarca yaşadığımız gibi yine yeni şehir çöplüğünden salıverilen bir su sebebiyle gerçekleşiyor bir kirlilik. Yetkililere haber verdik. Sağ olsunlar geldiler, çalışmaya başladılar. Çevre Şehircilik Müdürlüğümüz, Valiliğimiz haberi var. Tarım İl Müdürlüğü'ne haber verdik. Ziraat Odamız burada. Başkanımız geldi sağ olsunlar. Yani biz bu kirliliğin defalarca yaşanmasına rağmen engellenmesini istedik ama bir şekilde engellenmedi bu. Sürekli belirli aralıklarla bu salım devam ediyor. Köyümüzün tam orta merkezinden akan bir su.
Hayvanlar ve insanlar sürekli bu suyla iç içe. Sürekli etkileniyoruz. Yani bir sürü canlı ölüyor bu derede. Balıklar, kurbağalar, kaplumbağalar, suyun içerisinde yaşayan tüm canlılar ölüyor maalesef. Yani bu bir doğa katliamı. Vallahi siyaha dönük bir koyu kırmızı, bordo gibi bir renk akıyor. Yani daha defalarca yaşadık bu olayı. Ha, bu salımlar sürekli devam ediyor. Yağışlı havalarda deredeki su debisi artıp da su bulandığı zaman o zaman fark edemiyoruz ama böyle az miktarda su akarken yağış olmadığı zamanlar böyle açığa çıkıyor maalesef. Biz köy olarak bunun çözülmesini istiyoruz çünkü bu tesisten en fazla etkilenen köy benim köyüm. Köyümü tam ortasından geçen bir dere köyümü ikiye bölüyor. İnsanlar, hayvanlar sürekli bu suyla iç içe. Artı yazın iyi havalarda, sıcak havalarda çocuklar bu suya girip oynuyor. Yani çocuklar bu suyun kirli olup olmadığını, zehirli olup olmadığını ayırt edebilecek yaşta değiller. Yani bunu dile getirmek için, sesimizi duyurmak için illaki yani bir insanın ölmesi mi gerekecek? Biz bu yüzden tedbirlerin alınmasını ve bunun bir daha yaşanmasını istemiyoruz.
Şu an Hasanağa Deresi'nde zehirli suyun salındığını görüyoruz. Burada çok güzel bir deremiz var ve burada su akıyor ve bu nehir üzerinden tarımsal sulamalar yapılıyor. Yani burada her ürün buğdayından tut, ayçiçeğinden tut, işte mısırından tut, çeltiği, ona kadar yani her türlü tarımsal sulama yapılan bir dere. Tabii tarımsal sulamanın haricinde de şu an köyün ortasından geçiyor bu dere. Burada da hayvancılığın yapıldığı ve aşağıya doğru dere boyunda hayvanlarımızın barındığı ve buradan su içtiği bir bölgedeyiz. Şu an görüyoruz etrafımızda bir sürü balık ölümü görüyoruz. Yani muhtarımız sağ olsun az önce gerekli uyarıları yaptı aşağıya doğru olan üreticilerimize ama yapana kadar, biz bunu fark edene kadar bu zehirli su içen hayvanlarımız olabilir. Yani bu gerçekten ülke ekonomimize ve üreticilerimizin kendi ekonomisine zarar verecek bir olaydır.